Kamuoyunun da yakından takip ettiği gibi son 3 ayda döviz kurlarındaki spekülatif bir artış yaşanmış olup buna bağlı olarak da ürün girdi fiyatları arttığı için tedarik ettiğimiz ürünlerde fiyatlar artmıştır. Malatyalı hemşehrilerimizin bildiği gibi yerel marketlerimizle tatlı bir rekabet halinde olup ürün fiyatlarını belirlemede esenlik olarak lokomotif görevi yaparak fiyatların makbul seviyede kalmasına öncelik etmekteyiz. Bu süre içerisinde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gülkan Beyefendi'nin talimatlarıyla kendi bütçemizi de zorlayarak birçok üründe sürekli indirim kampanyaları yapmaktayız. 20 Aralık 2001 tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın kur korumalı tele mevduatı sistemini açıklamasını mütakip, hızla düşen döviz fiyatları piyasalar, piyasalarda olumlu havaların oluşmasına sebep olduğundan, Yapmış olduğumuz indirim faaliyetlerimizi daha da ileri noktaya taşıyıp yüzlerce üründe indirime gidilmiştir. Yarından itibaren 320 üründe yeni bir indirim kampanyası başlayacaktır. Ürün tedarikinde bildiğiniz gibi asıl olan üretici firmaların üretim maliyetleridir. Maliyetlerin düşmesi sonucu piyasaya uygun fiyatla ürün sunmalarını bekliyoruz. Bizler piyasayı takip edeceğiz. Olay ki ürün fiyatlarında herhangi bir gevşem olursa bunları da anında raflarımıza insalacağız. Üretici firmalarla görüşme halindeyiz. Kaliteyi en uygun fiyata satmaya devam edeceğiz.